Nereye geldik biz? Hasta nerede? Gel. Şurada. Ne demek şurada? Arabam var orada. Ben size hiç trafik kazası dedim mi doktor? Bana trafik kazası dendi ama. Araçta sıkışmış yaralı var dendi. Ben eminim. Kim dediyse yanlış öğrenmiş. Trafik değil. İş kazası. Gel. Bir dakika bir dakika. Sen benimle aynı hastaneden gelmedin mi? Nereden biliyorsun? Pardon da ne oluyor? Sen doktor değil misin? İçeride insan ölüyor. Bu tavır hiç hoşuma gitmedi. Sizi yönetime şikayet edeceğim. Önce onu iyileştir. Sonra konuşuruz. Ameliyat için gerekli her şey hazır. Sen bak gene de. Eksik bir şey varsa temin edilir. Siz delirdiniz mi? Bu adam niye burada, niye hastanede değil? Adamın içinde kurşunu çıkartıp yaşatacaksın. O kadar. Yasa dışı bir durum var burada değil mi? Bu adamı hastaneye götürmezseniz bu adam burada ölür. Yap şu ameliyatı. Paran neyse veririz. Para için yasa dışı bir ameliyat yapmam ben. Başhekimi arayacağım. Siz kimsiniz? Beni nasıl getirdiniz buraya? Ambulansı nasıl aldınız? Ambulans nerede? Ambulans nerede? İçinde çantam vardı. Bak kimsin nesin bilmiyorum. Ama beni buradan derhal çıkarmazsan... ...başın fena halde belaya girecek benim abim polis. Ne demek abim polis? Basbayağı polis. Senin adın Ebru değil mi? Hayır Aslı. Nereye? Nereye? Allah'ım delireceğim, delireceğim. Yanlış doktora alırsın. Ebru değilmiş lan bu. Abi ben sordum. Ebru Hanım mı dedim evet dedi. Derhal çantamı istiyorum. Derhal. Bağırma. Derhal. Bağırma. O ambulansa sen değil. Ebru binecekti sen niye bindin? Hastaydı. Bir insanlık edeyim dedim, Sen rastladım. Madem bir insanlık ettin, devamını getir. Sen kimsin? İçerideki kim? Bilmeden kılımı kıpırdatmam. Görüyorum ki verecek mantıklı bir cevabın da yok galiba. O yüzden beni bu işe hiç karıştırma. Gidiyorum ben. Ne ya? Doktor! Doktor, gidersen babam ölür. Pardon. Öyle mi? Çok gençmiş babanız. Köy yerinde erken evlendirilir doktorunun. Siz bu ülkede yaşamıyor musunuz? Neden burada o zaman? Niye hastaneye götürmedin babanı? 14 yaşındaki yeğenim yanlışlıkla vurdu. O yüzden hastaneye gidemeyiz. Gidersek polis karışır. Çocuk hapse mi girsin. Buna izin veremem. Babamı ölüme mi terk edeceksin? Ambulansı çaldın mı? Hı? Ebru'yu nereden buldun? Hastanede yakınlarım var. Kim? Kimse kim. Babam ölmek üzere ve sen beni sorguya çekiyorsun. Ameliyat edecek misin, etmeyecek misin? Yoksa Hipokrat yemeğini sadece hastanede mi geçerli doktorun? benim babam. Doktor yok diye kollarımda can verdi. Tamam. Bu acının ne olduğunu bilmeseydim... ...şu anda beni burada kimse tutamazdı. Anladın mı sen bile? Çekil önümden. oğlu. hayırdır? Doktora niye biz tiyatro çeviriyoruz ya? Başımıza bela olmasın. İşini yapsın, çeksin, gitsin diye. Doktor musunuz siz? Ben veterinerim. Tamam, yine de yardım edebilirsiniz bana. Bu kadar aleti malzemeyi nereden buldunuz? Her zaman hazırlıklıyızdır biz. Bunları da mı siz bağladınız? Evet. Neyse nabız düşüyor. Bir an evvel müdahale etmemiz lazım. Aletleri sterilize eder misiniz? Babanı kurtaracağım tamam? Zor olacak ama yapacağım. Kısmet. Kimsenin kaderini değiştiremezsin. Nasıl geldiyse öyle gider bilmediğim bir acı hakkında hakem kesiyorsun şu an. İnsanın babasını kaybetmesini demek bilemez. Ve umarım da tecrübe etmezsin. Hayırlı işler. Selamünaleyküm Mehmet. Selam abi. Yine görmüşün çayın dibini sabah sabah. Elçin Ali dayı. Tamam, teşekkür ederim. Nasılsın, siz, iyi misin? İyiyim, siz nasılsınız? Sağ ol. Ver bakalım bizim oğlanın istihkakını ya. Bir şey yeter mi? Evet. Yeter, yeter. Değil mi? <laughs> dayı bak, böyle koyuyorum parayı. Bereket versin. İyi bak, kendin ay daha işler. Herhalde mi? Hadi gel de gel sen, tamam mı? Ben ustaları bileyim. Tamam. Geç kalma ha. Hayırlı işler. Sağ ol, teşekkür ederim. Buralarda bir berber Necdet varmış. Necdet Aslan. Tanıyor musun? Evet. Babam o benim. Şurada. Necdet sen misin? Eyvallah. Hayırdır? Baba! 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 ne oluyor? Baba! Yardım edin! Yardım edin! Baba! Baba, iyi misin? Şey. Baba, ne oluyor? Baba! Bak baba. Baba ne olur ölme baba ne olur ölme. Necdet kardeşim. Baba ne olur ölme. Baba ne olur ölme. Bir hemen ambulans çağırsın. Çabuk. Baba.